Ghost of Sparta'da onuncu bölüm. En son buradaydık. Sparta'da hep tepelikmiş ya dostlar. Vallahi geçen bölüm bayağı bir enteresan bilgiler edindik. Bu oyunda biraz daha Kratos'un geçmişine yönelmişler. İşte anadır, babadır, kardeştir. Yani Calliope'nin amcası Dimos yani. Şuradan çıkalım yukarı. Aşağıda bir şey var mı ya? Bakayım. Yok, aşağıda bir şey yokmuş. Kaçırmayalım böyle şeyleri kardeşim. Burada bir şey var mı? Şu tahtaları kıralım. on bir bin iki yüz, beş bin altı yüz elli. Şuna biraz verelim. Gene savaşlar. Oğlum bunların burada ne işi var lan? Bunlar nasıl Sparta'da şey yapabiliyorlar? Buradan yan tarafa atlıyoruz. Gan, aman küre. Bir arkadaşımızın deyimiyle. Çıkıyor. Az daha düşüyordum be kardeşim. Neyse. Burası savaş alanı. Orası ben demeye kalmadan. Yani geçen bölüm bayağı uğraştırmıştım. Kaç kaç. Ha. Gorgon nereye kaçtı? Gorgon ateşten etkileniyor herhalde yani. Evet. Ateş Gorgon. Hop. Nereye gitti öteki? Aa, bunlar birbirini de donduruyor. Ha, kaç kaç. Tamam. İyi oldu be kardeşim. Eline koluna sağlık.
Bunlar çerez bile sayılmaz kanımca. Sol taraftan da bir yol mu var? Yok. Bu taraftan gidemiyoruz. Cam var, kan var, gerek yok. Buradan yolumuza devam. Ama şurada, şu tarafta sanki bir şey var ama. Vay. Yine aşağı in. Kanı bırakır mıyım? Ben de tam içimden şey diyordum, bak buradan gelecekler falan. Şurada bir şey vardı büyük ihtimal. Evet, onlar gelene kadar ben şunları bitireyim de. O Phoenix Phoenix. Gel buraya gel. Gelemiyorlar mı? Gelin lan. Sparta savaşçıları benziyorlar bunlar ama. İn lan aşağı in. Ey maşallah. Çekirge gibiler. Hop bir sollama. Dur. Allah. Vallahi orada iki ateş arasında kalacaktık ama. Hızlı hızlı. Sıkıldım bu durumdan. Hemen karşı atlayacağız hop. Kesin burada da o kamillerden çıkacaklar. Var mı burada bir şey yok. Şimdi de kan kokusu falan var diyecektim de. Ha buradan o okçuları mı alacağız herhalde? Lan. Lan benim. Dur. Acaba ne var bu Ares Tapınağı'nda? O destekçi denilen eleman da hani Lord Ares bana gülümsedi falan filan diyordu. Sonunda özgürüm. Sonunda özgür bıraktık kendisini. Şuraya gel. Ha. Oh yeah. Çeşitli mekanlar.
Devam. Save yeri. Sparta'da niye Ares Tapınağı olsun?
Pull!
Oho, daha yeni mi?
You, move further out! My lord, we shall make quick work of this and erect a statue befitting of your glory.
Last Spartan.
That's right, man! Now pull! All hail Lord Kratos, the god of war!
Aleykümselam. Aleykümselam gençler.
My lord, I have something for you. I shall return.
Nedir? Hadi bakayım, hadi koş. İki çay kap gel. Konuşacak şeylerimiz var. Aslanım Spartalılar. Spartalılar adamdır, Ares de madamdır. Aferin gençler, aferin. İyi çalışın. Oğlum bu nasıl iş lan? Her kapı bize bir şeyler söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kapı arkamızdan hemen kapanır.
Kratos stood in the Temple of Ares. It was a somber reminder of who and what he had become. The ghost of Sparta, the God Slayer, and now the very person he had once despised, the god of war.
Tam da omega işaretinin orada. Sağa sola bir bakayım da önce bir kanman falan varsa hadi. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Orada da yok. Oradaki kitabı bir okuyalım, ne diyor? Sparta halkı sıklıkla savaşmadan önce katkılardan dolayı burada Ares atını falan filan olarak onun yerini aldıktan sonra savaş esirleri ve Sparta halkının sadakat ile güvenini Ares'in birkaç destekçisi dışında kazanmış oldu. Bundan sonra Sparta halkı kendinden olanı ondan da güzel. Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Neyse bu sefer soldan gidelim. Ama dur. Evet, ileri geçemiyoruz. Ne hikmetse. Yani God of War oyununu seviyorum ama bazen böyle şey yapabiliyor yani, nasıl derler. Bazı yerlerden gitmeye müsaade etmiyor ya. Onu anlayamıyorum mesela. Heh. Sandıklarım buradaymış kardeşim. Evet. Acaba Kratos güçlerini nasıl kaybetti? Buna dair hiçbir bilgi yok ya. Hiç bilgi vermemişler.
Tahtın arkasına geçebiliyor muyuz? Hayır. Şuradan zıplayabiliyor muyuz? Hayır. Sağdan gidelim lan. Sünnettir. Neredeyim la ben? Zincirler gitti, hayırdır? Burada var. Bu işi sevmedim. Oha! Bırak lan. Aa, küçüklük halimiz lan. Oha, küçükken de psikopatmış lan Kratos. Oha. Ne yapıyorsun lan? Şşt. Senin var ya, ağzını yüzünü kırarım bak. Hayaleti kolu kullanarak farklı. Tamam. Üste fırlatalım. Hayaletmiş bu.
Ha! You fight like an old woman!
Senin ağzını yüzünü kırarım çocuk.
You let Deimos be taken!
Oğlum bu çocuk harbi psikopat çıktı ha, sola vur.
You are a coward!
Sensin lan korkak. Oğlum bak çocuksun diye fazla dövmüyorum. Ağzını yüzünü patlatırım bak. Senin sağlam bir dayağa ihtiyacın var. Allah. Yanlış yere vurduk.
He suffers because of you!
Söz lan. Şöyle şey. Hmm, ağzını. Sen var ya babaya dayağı yememişsin aslanım. Gir lan orada kal. Kendine bunu yapan size neler yapmaz. Keres'in kafatası. Ohohoho.
Kratos knew he had to return to Atlantis, back to the sunken city. Only there would he find the entrance to Death's domain and the brother he left behind.
What the... Oğlum Keres'in kafatası burada ne arıyor lan? Ben oyunun sonlarına doğru alırım diye düşünmüştüm ama. Vay anasını. Çok güzel manzara yalnız be. Dağlar, tepeler.
Farklı bir rotadan ilerliyoruz. God of War ikideki Last Spartan.
Your weapons, my lord. I have looked after them as if they were my own.
Oo. Eyvallah. Sparta genellikle Kratos'un ve Spartos'un simgesel silahı
You have served me well.
Thank you, my lord.
Aman dikkat et, krakenler yemesin seni. Oh yeah. Woohoo! Güzelmiş lan. Sparta arması basılır R bir kare. Ha. Böyle R bir kare ile bunları mıhlayabilirsiniz. Güzel. Aha. Kare hızı. Ulan biz Spartalıyız oğlum. Adamın ümünü sarılırız. Bildiğin dayak yiyoruz kardeşim. Bildiğin dayak yiyorum ya. Kaos'un kılıçlarına alıştık. Şöyle yapalım bari. Dur. Büyük kullanacaklar bana ama. Yeni bir silah alışmamız biraz sürebilir. Gebertirim bak. Ne oluyor lan? Havadan saldır. Ha. Ha. Gerekmedikçe kullanmak istemiyorum bunu ya. Bu alıştık kaosun bıçaklarına. Şuraya bak. Canım bir kısım. Şu şuradan kırılacak gibi duruyor. Hı hı. Orada bizi bekliyorlar. Evet dostlar, bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.